Merhaba, ben Berkay Susantez. Video hoşunuza giderse beğenmeyi, bu tarz videoları seviyorsanız kanala abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Antik Mısır ve kedileri sevdiğinizi biliyorum. Bugün ikisini de tek bir videoda inceleyeceğiz. Kediler Antik Mısır'da neden bu kadar ünlüydü? Hatta onlara tapıyorlar mıydı? Hangi cins kediler yaşardı? Bunlara ve diğer sorulara bugün cevap bulacağız. Yaş mamalarımız hazırsa başlayalım. Aslında kedilerin ilk olarak ne zaman evcilleştiğini söylemek biraz zor. Bunun için milattan önce 9500 yılına kadar gitmemiz gerekiyor. O zamanlar evcilleşmese bile beraber aynı alanları kullanaraktan yaşadığımızı biliyoruz. Kediler bizim tahıl depoladığımız alanlardan tahıl çalan fareleri alıyorlardı. Bu sayede hem onların karnı doyuyordu hem de bizim tahıllarımız korunuyordu. Onlar da biz de nerede durmamız gerektiğini bildiğimiz için geçinip gidiyorduk. Evcil hayvan olarak bizim de hayat sürmelerinin başlangıcı genelde Antik Mısır olarak kabul edilir. O günden itibaren bizlerle beraber yaşamaya başladılar ve bizi hiç bırakmadılar. Aslına bakarsanız çok da iyi oldu. Antik Mısır dedik. Kedilerle Antik Mısır'ın bağlantısını anlayabilmek için o dönemin dinini biraz daha iyi bilmemiz gerekiyor. Mısır dini inanışında birçok tanrı vardı. Bu tanrıların hepsinin bir görevi vardı. Örneğin Ra, güneş tanrısı, Neper, tahıl tanrısı, Anubis, ölülerin koruyucu tanrısıydı. Tanrıları somutlaştırırken ise dünyevi canlılardan tasvirler çokça kullanılırdı. Ölülerin diğer aleme de geçişine yardım eden tanrı Anubis, köpek başlı olarak tasvir edilmiştir. Hatta şehir koruyucusu olan Bastet ise dişi bir kedi olarak tasvir edilmişti. Gördüğünüz gibi kediler tanrılarla özdeştirilip aynı zamanda onların figürlerinde kullanılıyordu. Şimdi size bugün iki tane kediden bahsetmek istiyorum. Bu kediler Antik Mısır'da yaşayan en yaygın iki tür kediydi. Birincisi Mısır mausudur. Adından da anlayabileceğiniz üzere Mısır kökenlilerdir ve günümüzde hala evcil olarak evlerde beslenmektedir. Mısır mausu en hızlı koşan evcil kedi türlerinden biridir. Antik Mısır'da yaşıyor olsaydınız göreceğiniz diğer kedi türü ise Habeş kedisiydi. Habeş kedisi tapınaklarda ve dini yapılardaki tasvirlerde en çok göreceğiniz kedi türü olurdu. Bu kedi türü de günümüzde evcil hayvan olarak beslenmektedir. Tamam, Antik Mısır'da kediler çok önemliydi dedik. Fakat neden kutsallardı? Yani mesele tanrıların tasvirinde kullanılmaksa köpekler de kullanılıyordu. Anubis köpek başlı bir tanrıydı. Fakat kedilerin başka bir özelliği vardı. Kedilerin kutsal olmasının en büyük nedeni uzun sürelerdir bizler için fare ve kemirgen hayvanlardan korunmak demekti kediler. Kediler tahıl alanlarımızı bu hayvanlardan korurlardı. Bunun nedeni ise her ne kadar kedilerin karnını doyurmaları olsa da sonuçta insanların yemek kaynaklarını koruyorlardı. Bu davranış insanların tarımdaki verimliliklerini arttırıyordu. Bu da bereket demekti. O dönemler bu başlı başına bir hayvanın tanrısal özelliklerinin olduğunu düşünmek için yeterliydi. Peki bu kedi çılgınlığı sadece tanrı tasvirlerinde mi kalıyordu? Hayır. Antik Yunan tarihçisi Herodotos'un söylediğine göre Antik Mısır'da evcil kedileri öldüğü zaman insanlar kaşlarını kazıtıyordu. Yaslarını böyle yaşıyorlardı. Hatta kedi çılgınlığı Antik Mısır'da öyle bir yere gelmişti ki 2000 yıl boyunca kullanılan bir kedi mezarlığı keşfedildi. İnsanlar buraya ölen kedilerini mumyalattıktan sonra defnediyorlardı. Sanırım kedi öldürmenin cezasının ölüm olduğunu söylememe gerek yok. Fakat size bir şey diyeceğim. Bu sevgi biraz fazlaydı ve işler çığırından çıkmıştı. Öyle ki kedi çiftlikleri kurulmuştu. İnsanlar öldüğü zaman buradan onların yakınları yavru kedi alıp boyunlarını kırıp öldürdükten sonra mumyalayıp mezarlara yakınlarının ölüsüyle beraber gömerlerdi. Ayrıca Antik Mısır'daki kedi çılgınlığının yapılardaki en bilinen örneği Sphinx heykelidir. Bu heykelin 4. Hanedanlık döneminde Kefren tarafından yapıldığı düşünülmektedir. Antik Mısır'da kediler dediğimiz zaman insanların ne kadar ileri gidebildiğini gördük. Ayrıca bundan sonraki videoları daha uzun çekme kararı aldım. Daha uzun görüşeceğiz sizlerle. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.